Arkadaşlar. Merhaba yine. Yapıyoruz. Dün çekememiştim çünkü kitap var. Kitap okuyacaktım. Çünkü bugün <laughs> sınavım var. Ben nereye bakıyorum ya? Hemencik şöyle. Bu ne? Bunu bırak. Bu ne son video? Tabii ki düşünmeden karar verdim ve bu böğürtlenli deniyoruz. Çok ışığın önüne geçeyim ki görün. Şöyle. Ay kokusu çok kötü. Ay, güzel. Bunu yedikten sonra bir dilime göstereceğim ama anlayacaksınız. Çok kötü kok. Ben de kameraya böyle yaklaştım. Abi. Hemencik yiyelim. Birisi yanlış gibi duyum. Konuşamıyorum. 1, 2, 3. Bayağı ekşi. Video durdurdum çünkü <laughs> evet, çünkü çok şeydi. Çok ekşiydi. <laughs> Ya çok kötü görünüyor şu an. Ya bu ne ya? Çok kötü. Aha. Böyle. Üç tane kaldı. Hemen şuraya koyalım. Tutti frutti olan, kolu olan. Ay yok. Şu mandalina alır şu tutti frutti. Heh. Şöyle kapatayım. Hı. Çok hızlı gidiyoruz ha. Bakın. Buraya koyuyorum ki bozulmasın. Niye bozulduğunu ben de bilmiyorum. Ve bunu yedik böğürtlenli ya. Saniye gidiyor şu an, bekle. Hı, 1, 2, 3. Bay bay.